X ve Y noktalarından V X, V Y hızları ile harekete geçen motosikletliler ilk kez P noktasında karşılaşıyorlar. X motoru iki birimlik yol alırken görüldüğü gibi Y motoru dört birimlik yol alıyor. Yani X'in hızına V denilirse Y'nin hızı iki V olur. Motosikletliler gösterilen yönlerde harekete başladıklarında ilk kez nerede karşılaşırlar şeklinde sorulmuş. X motoru V hızıyla iki birimlik yol alıp Y noktasına geldiği anda Y motoru aynı sürede dört birimlik yol alır ve P noktasına gelir. X motoru iki birim yol alıp Z noktasına geldiği anda Y motoru dört birimlik yol alıp Y noktasına gelir. X motoru iki birimlik yol alıp P noktasına geldiği anda Y motoru da dört birimlik yol alır ve P noktasına gelir. Motorların aynı yönde hareket ettiklerinde ilk kez karşılaştıkları nokta da yine P noktası olur. Doğru cevap A şıkkıdır.